Rabbim verir bir çare. Yol sırat-ı müstakim, gayrısı boş gereksiz. Kızıl elma ülküsü varmak için gerek siz. İnsanoğlu olur mu amaçsız ve gayesiz? Gençler, uyanın artık. Hedef belli, gaye siz. Yürü yiğidim durma, geri bakan güvensiz. Bu kutlu değerlere güvencesiz, güvensiz. Kainatı seyrele, bulamazsın sebepsiz. Bu mukaddes davayı yükseltmeye sebep siz. Çalışıyoruz lakin çok cılız ve yetersiz. Bu kopan fırtınaya durdurmaya yetersiz. Bir yol ki hak yoludur, varamazsın engelsiz. Bu oyun entrikaya geçit olmaz, engelsiz. Allah gani kafidir, mümin olmaz ümitsiz. Asım'ın nesli yetiş, bu atiye ümitsiz.